Aa, söndü. <laughs> Hı. Saat şu an dokuzu on geçiyor sanırım. Ve hafiften böyle üşür gibi olmaya başladım. Evden getirdiğim çayımı da koydum. Çok garip hissediyorum. Yani bir taraftan aslında üşüyorum. Bir taraftan biraz endişeliyim. Çünkü her anlamda, yani burada zaten e, çok fazla sıkıntı yaratacak bir şey olmaz. Hani öyle çok it kopuk genelde o tarafta takılıyor. Gecenin bir saatine kadar. Yani şöyle on iki buçuk bire kadar falan, ondan sonra basıp gidiyorlar zaten. Onun dışında da burada çok sıkıntı yaratacak bir problem yaşanmaz. Ee, ayı vesaire bu sene çok fazla varmış. Ama babamın söylediğine göre bu mevsimde henüz buraya kadar inmezmiş. Birkaç kere ayı görülmüş gerçi, e, bu sanırım Haziran'da mıydı? Öyle bir şeydi. Bir kere bizim eve yakın sayılabilecek bir yerde görülmüş. Ee, ama çok sıkıntı yaratmaz, yani tekrar inmez yüksek ihtimalle dedi babam. Ona güveniyorum. <laughs> Zaten ayı inerse sıçtığımın resmidir yani. Çok garip bir şeymiş. Yani ya şöyle düşünün. Hayal ettiğiniz ama hiçbir zaman yapabileceğinizi çok da düşünemediğiniz bir şey yapıyorsunuz. Aslına baktığınızda bu çok basit bir şey. Ama sizin gözünüzde o kadar böyle büyüyor ve dağ oluyor ki, e, hani yaptığınızda gerçek olduğunda mesela sanki çok imkansız bir şey başarmışsınız gibi geliyor.
Aslında ben hayatımın büyük kısmında kamp yapmak istedim ama hep böcek korkumdan dolayı cesaret edemedim. Pandemide de o zamanki erkek arkadaşımın aslında fişteklemesiyle e, bu çadırları, çadırı, işte uyku tulumlarını, matı vesaireyi almıştım. Daha doğrusu o almıştı. Kargosu bana gelmişti. Ama sonra o kişiyle ayrıldık. Bunlar da bende kaldı. Ve şu an bu çadırın içindeyim. Yıllarca hayalini kurduğum şeyi şu an tam manasıyla kamp denemeyecek bir şey olsa da bir kısmını en azından yapıyorum. Ya böyle çok basit şeylerin insanın hayali olması aslında çok garip değil mi? Yani kamp yapmak, çadırda kalmak aslında çok da böyle e, abesle iştigal çok büyük şeyler değil. Ve böyle hani en azından kendi adıma konuşayım, maddi bağlamda çok böyle hani bir hafta sonu gideyim de bir yerde kamp yapayım diyemeyecek bir maddi durumum da yoktu aslında. Ama hep böyle bir hayal gibi kaldı. Ve garip bir şekilde de asla hiçbir şekilde yapamayacağıma inandığım bir hayaldi. Ama şu an içindeyim. <laughs> Çok garip gerçekten. Bu arada şundan bahsetmem lazım. Benim matım ince, yani böyle şey gibi, yoga matı gibi. Aslında kamp matı olarak almıştım ben bunu ama bunun zeminine ince geldi. Çok yüksek ihtimalle şu kenarlar, kenar kısımlar açık kaldı. Ee, bence ya iki tane mat gerekiyor ya da matın altına ayrıca bir şey sermek gerekiyor. Ben işin açıkçası çok araştırmadım. Hani e, çadırın içinde yani içini nasıl yapmak lazım falan gibi. Hani soğuk almasın alttan diye. Bu tarafta çantalarım falan var. <coughs> Buraya da iki tane minder koydum. Onlarla bu gece idare edeceğim. Ama bence soğuk almaması için alttan bütün zemini kaplayan bir şeyin olması lazım. O yüzden kuvvetle muhtemel yarın e, battaniye getireceğim. Alta seriyor olacağım. Bu arada mumu da yaktım. <laughs> Bu arada kapının bir de penceresi varmış. Pencere, pencere, pencere.
Buradan da böyle dışarıya az buçuk bakmak iyi oluyor. Hava iyice karardı ama yıldız var mı yok mu bilmiyorum. Şu çayımı içeyim, ondan sonra bakıyor olacağım. Hi, bacağım üşüdü bu arada. Ama ben sığdım. Yani benim gibi biri daha olursa belki iki kişi bu çadıra sığılır ama yani benden daha kilolu birinin, ki ben şu an sanırım elli üç elli dört kiloyum. Benden daha irice bir biriyle birlikte benim buraya sığmam mümkün değil bence. Yani bu çadırı aslında iki kişilik olarak almıştım ve öyle geçiyor. Ama tek kişilik olarak düşünebiliriz bence. Çünkü iki kişinin buraya sığması zor. Hatta bence şöyle bir şey var. Şimdi burada eşyalar falan da olacağı için bence benim gibi biri bile olsa iki kişi yine zor. Yani yan taraflarda eşyalar olacak, bilmem ne olacak. O yüzden bu çadırı bence tek kişilik olarak ele alabiliriz. Böcek korkumu yendim dedim ama e, böyle böcek sesleri olur ya. Bilmiyorum duyuyor musunuz, bir şey vızıldıyor. Bunlar beni çok rahatsız edecek muhtemelen. Ama bakacağız. Tek sorunumuz bu olsun. Kardeş. Böcük kardeş, git buradan. Git lan. Salak. Bu tarafta çekirge çok fazla. Ve böyle bazıları çok büyük, bazıları da daha küçük. Ee, muhtemelen biraz önce benim kovmaya çalıştığım şey bir çekirgeydi. Şimdi kapıyı açmayı planlıyorum. Ama bir yandan da içeri böcük girer diye şey yapıyorum. Çünkü karanlık oldu ve karanlıkta böcekleri kovmak çok daha zor olur. Şunu şuraya koysam acaba yanar mı? Ya mumu da yaktım ama bir taraftan da tırsıyorum. Hmm. Şu an yıldız yok. Belki biraz daha ilerleyen saatlerde böyle on ikiye doğru falan e, yıldız olabilir.
Bir de şöyle bir durum var. Ben şu an çok hafif böyle üşüyorum. Ama aslında üşünecek bir hava da yok. Ama şöyle bir durum var. Ben regl olmak üzereyim. Belki de regl önü bu çok doğru bir fikir de değildi. Ama hayat beklemez. Bu zamana kadar bekledim. Regliye de artık gelirse hoş geldin deriz. Yapacak bir şey yok. Bir şey daha söyleyeceğim. Ama acaba bunu bu videoda mı söylesem yoksa e, başka bir videoya mı bıraksam, ondan çok emin olamıyorum. Neyse. Onu başka bir video için saklayalım. Hatta belki yine çadır hala buradayken, ki yüksek ihtimalle ben bu çadırı biz yayladan gidene kadar burada tutarım gibime geliyor. Ee, bu çadırdan yine böyle bir akşam konuşması misali mevzuları anlatabilirim diye düşünüyorum. Gecenin ilerleyen saatlerinde yüksek ihtimalle görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay. Çayımı soğutmadan içeyim.